Sayın misafirlerimiz, Afyonkarahisar Valiliği himayesinde İl Kültür Turizm Müdürlüğü bünyesinde İsmail Kumartaşlı'nın katkılarıyla hazırlamış olduğumuz Yumurta Sanatları Merkezi'ne hoş geldiniz. 2018 yılında açılan Yumurta Sanatları Merkezi, Türkiye'de tek, dünyada ise 6 adet bulunmaktadır. Toplamda 240 çeşit canlıya ait 308 adet yumurtanın bulunduğu merkezimizde vahşi doğa hayvanlarının yumurtaları da bulunmaktadır. Kertenkelegiller, bukalemun, tartara, salyangoz, piton yılanı, karetta karetta, ipek böceği, köpek balığı ve deve kuşu yumurtaları merkezimizde bulunan yumurta çeşitlerindendir. Türkiye ve dünya üzerinde 100'e yakın tavuk ırkına ait yumurta bulunmaktadır. Merkezimizde çocuk ustalar unutulmamış, Down sendromlu küçük ustalarımızın eserleri de yer almıştır. Yumurtanın tarihçesi ve yumurta tavuk tarihi ile ilgili belge ve dokümanlar bulunmaktadır. Sizleri de Yumurta Sanatları Tanıtım Merkezi'ne bekleriz.